Kızımı alıp götürecekmiş. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimin kızını kimden alıp nereye götürüyorsun acaba ya? Yavaş götür.
Hülya, ne konuşuyorsun kendi kendine Hülya? Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Ha delirdim Cengiz. Delirdim vallahi, bu Melike delirtiyor beni.
Ne oldu?
Asıl sana ne oldu böyle? Giymişsin bayramlıkları, hayırdır?
Ya bir şey yok ya. Arkadaşlarla bir iş toplantısı. Kafe açma durumu var be. Küçük bir şey. Hayırlısı bakacağız.
Kafe.
Ha.
Cengiz, senin cebinde para mı var da milletle iş toplantısı yapacaksın sen Cengiz?
Ya kızım bahis. Yani tutturduk. Ya 3-5 toparladık bir şey bu.
Ha 3-5 diyorsun. 3-5 kuruşla sermaye koyacaksın, kafe sahibi olacaksın.
He.
Öyle mi?
Aynen.
Cengiz, ben her akşam şu tezgahta akşam yemeğine ne pişireceğim, ne yetiştireceğim diye akla karayı seçiyorum biliyorsun değil mi Cengiz? Akşamüstü pazarına gidiyorum ki ucuz sebze meyve alayım diye. Gel, gel, gel buraya. Bana doğruyu söyle. Lütfen. Sen bu Berrin'den para mı aldın? Ha Cengiz? Bak vallahi kızmayacağım. Yemin ediyorum kızmayacağım. Geçen Hazal da öyle bir şey söylüyordu ha. Ha, ölümü öp doğruyu söyle.
Tövbe de. Ya alsam ilk sana söylerim kızım. Allah Allah ya. Hülya güzelim, bebeğim. Bir öpücük ver. Öpücük ver. Oh bir öpücük. Oh. Ya bir kocana bir şans dile ya. Bir şans dile. Şunun şurasında bir yerde bir iş kuruyoruz biz de ya. Bir şans dile ya. Hadi ben çıktım.
Bakalım hangi Ali Cengiz oyunlarındasın Cengiz Efendi.
İyi akşamlar hane halkı.
Hane halkını bulursan iyi akşamlar dersin.
Allah Allah. Nerede ya herkes?
Hazal Hanım arkadaşlarıyla buluştu. Melike Hanım da ek iş bulmuş. Ayrı eve çıkacak ya.
He. Aman. Neyse ya Hülya, kim ne yaparsa yapsın, nereye giderse gitsin bebişim ya. Gel biz baş başa kutlama yapalım, gel.
Neyi kutlayacağız Cengiz?
Kızım, kocan bugüne bugün kafe sahibi oldu, kafe sahibi. Paraya para demeyecek.
Sen hangi parayla kafe sahibi oldun Cengiz?
Hülya amma uzattın sen bu para pul muhabbetini güzelim ya. Amma uzattın ya. Ya ben pasta alıyorum, eve geliyorum. Mutluluğumu beraber seninle paylaşmak istiyorum. Sen hala ne diyorsun ya? Vallahi sana yaranılmıyor ha. Yaranılmıyor sana.
Bana yaranılmıyor. Gel ya. Sen de gel üstüme. Ama Cengiz benim burama geldi. Ben bir patlayacağım. Ondan sonra hepinizi tepeleyeceğim, o olacak. Afiyet olsun sana.
Ah bebişim ya. Kim üzdü seni böyle ya? Vay. Ulan çok iyi pasta be. Vallahi çok iyi pasta.